Siz bir önceki bölümü izlemediniz mi? Ben resmen Şevkat'te horoz dövüştürdüm. Şevkat'inki benimkini yendi ama olsun. Bir önceki bölümü nasıl kaçırdınız ya? Resmen biz horoz dövüşüne gelmiştik Amokachi ile. Hadi kızım zilli, sen yenersin. Şimdi de iki tane tavuk dövüşüyor gördüğünüz gibi. İşte bir önceki bölümün özeti. Şuna bakın lan, tavuğu nasıl tutmuş görüyor musunuz? Kral oğlum, öldür hadi şunu. İşini bitir, eve gideceğim. Hadi Amok, hadi oğlum. Ulan sen de tezahürat yap Selo. Helal sana Amokachi, aslanım benim, vur lan vur. Selamı. Sen kimin tarafını tutuyorsun? Yani demek istiyorum ki hadi kral oğlum, yersin lan göt kadar hayvan. Hadi kral. Vallahi da Amokachi kazandı. Oğlum, aslanım benim. Ulan boyundan büyük hayvanı parçaladı. Helal olsun. G -g kral. Nasıl olur bu? Kral dediğimiz hayvan yenildi. Helal olsun delikanlı. Güzel horoz yetiştirmişsin. Şevkat kardeşim lan, Amokachi'yi orada bıraktın da çalmasınlar sakın. La yok oğlum, kim çalacak ya? Benim peşimde o manyak benim. E tabi bir de Esin'in. Oo, yeni bölüm başlamış Selo. Nerede kaldık lan biz? Bir haftadır ortalıkta yoktuk. Ya sorma Şevkat, valla başımız beladaydı. Daha doğrusu sizin beladaydı. Beni de çektiniz işine, ata ağızlılar. Sizin yüzünüzden ben de kaçıyorum. <laughs> Evet öyle bir şey oldu. Dimitri artık Selo'nun da peşinde. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şevkat Yerimdar moduna devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Amokachi ile horoz dövüşüne katılmıştık. Şimdi görüyorsunuz bir çiftlik evindeyiz. Biliyorsunuz en son Hüseyin abi yenmiştik ve buraya getirdi bizi. Burada kendisi koruyabileceğini iddia etti. Görüyorsunuz etrafta bir sürü adam var. Cidden ben de koruyabileceğini düşünüyorum. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım. Selamun aleyküm birader, merhaba. Ya ben Hüseyin abi için gelmiştim ama nerede kendisi? Arka bahçede kardeş. Esin'le konuşuyor. Eyvallah birader, sağ ol. O niye duvara dayanmış lan? Sanki bir yerini koruyormuş gibi, tövbe estağfurullah. Esin'cim. Hah orada. Hüseyin abi. Hüseyin abi ya bir haftadır saklanıyoruz abi. Artık ne yapacaksak yapalım, gözünü seveyim. La bağırmayın lan, susun. Ne yapacaksak yapalım abi. Ondan sonra benim müstakbel eşimle tanıştım. Makbule'yle. Yani Esin kızım. Pek romantik değildi. Hastanede bana dikiş atıyordu. Ya öyle demeyin Hüseyin Bey. Gayet romantik. Biz Şevkat'le odun gibi tanıştık resmen. Gerçi o da biraz romantikti ya. Şevkat beni sapıklardan kurtarmıştı. Esin, şimdi sapıklık hikayelerini anlatamayız hayatım. Kanalda hepsi var. Şimdi sen anlatmaya başlasan akşamı bulur, anlatabiliyor muyum? O yüzden kısa keselim. Hüseyin abi ne yapıyoruz? Ay dur Şevkat dur. Hüseyin abi hiç unutmam. Bir keresinde var ya psikoloğa gitmiştim. Psikolog saldırdı ya bana. İnanabiliyor musun? Vah benim zavallı kızım. Sana da saldırmayan kalmamış. Maşallah. Sınır kapısı gibi. Herkes geçmeye çalışıyor. Bazıları içeri giriyor. Abi bu ne biçim bir üslup lan?
Tövbe estağfurullah. Esin, ne anlattın lan sen bu adama? Bayağı samimi olmuşsunuz. Aman Şevkat, havadan sudan. Ey hayatım, bıraktın mı Amokachi'yi? Bıraktım Esin, bıraktım. Hüseyin abi, bence içkiyi bırakmalısın. Senin kafa uçuyor iyice. Abi ne yapıyoruz? Merak etme Şevkat. Dimitri denen adama ulaştım. Bugün bir buluşma yapacağız. Buluşma mı? Çok şükür be abi. Oh, sonunda. Yalnız Şevkat, adamın bir ricası oldu. O yüzden ben gelmeyeceğim. Aman abi, sen ne diyorsun? Abi adam katil zaten. Gözünü seveyim, tehlikeli bir adam. Sen gel abi, bizi öldürmeye çalışırsa. Merak etme Şevkat. Uzaktan iki adamım sizi izleyecek. Siz görüşeceksiniz, uzlaşacaksınız. Sizden birkaç talebi olacak. Taleplerini yerine getirin ki canınız yanmasın, tamam mı? Ulan Selo, oğlum ne diyor lan bu? Biz gidecekmişiz, tek buluşacakmışız Selo. Şevkat kardeşim, ben ne desem yalan olur. Hüseyin abi bu işlerin içinde olan adam. Yani o gidin diyorsa gidin. Ulan oğlum adam psikopat lan, bizi doğrar. E Şevkat, ne yapmayı düşünüyorsun kardeşim? Selo, senden bir ricam olacak. Sen bu işte çok önemli bir görevde olacaksın, tamam mı? Dinliyorum Şevkat. Selo, buluşma başladıktan beş dakika sonra gideceksin, polislere haber vereceksin, tamam mı? Ama tabi ihbarı isimsiz yaparsan sevinirim, başın yanmasın. He, ankesörlü diyorsun. Tamamdır Şevkat. Şayet bir sıkıntı olmazsa zaten polis de tutuklayacak bir şey bulmaz. Şayet bizi öldürmeye falan çalışırsa en azından polis yetişir. Vay lan Şevkat, zihnin çalışmaya başladı ha, ata azdı. Harbiden akıllandın sen. Eee Selo, kaseyi kurtarmaya çalışıyoruz. Kase önemli. Ondan sonra dedim ki Makbule, beşinci dikişi atma kız. Yemin ediyorum Freddy Krueger'a döndüm dedim. <laughs> Ay Hüseyin abi ya, çok komiksin sen. Abi deme kızım. Abi neymiş? Arada çok bir yaş farkı yok. Altı üstü kırk yaş büyüğüm senden. Ne oluyor lan? Hüseyin de inşallah yavşamaz değil mi? Yok yok, yaşlı başlı adam lan. Olur mu oğlum? Yok, saçma. Şevkat kardeşim olur mu olur lan? Şevkat adam zengin vallahi, ata azdı. Esin'e bir göz korsa var ya, bittin. Doğru söylüyorsun, o riski almayalım. Esin, aşkım, bal çiçeğim, bal böceğim. Hazır mısın hayatım? Gidiyoruz. Esin, hayatım. Yani Hüseyin abi, benim hayatım. Anlatabiliyor muyum? Böyle hayatım olsun. üç yüz bin lira kredi borcum olsun. Şevkat, Esin çok iyi bir kız. Sakın ondan ayrılma, anladın mı? Ya abi ne ayrılması, gözünü seveyim. Görmüyor musun? Onun yüzünden ölümle burun buruna geldim ya. Ay benim yüzümden derken Şevkat? Nasıl yani? Şevkat, Ludmila seni silahla kovalıyordu. Öldürmek zorundaydım. Aman Esin aman. O tartışmayı tekrardan açmayalım. Abi nerede buluşacağız biz? Eski çanakların orada. <laughs> Eski çanaklar mı? Bir de bunların yenisi mi var?
Abi ne çanağı? Çatıda falan buluşmayacağız değil mi? Yok Şevkat. Zamanında NASA masa başında oturmaktan sıkılmış, gitmiş çölün ortasına bildiğin böyle çanak dikmiş. Şevkat, yani çölün ortasındaki çanakların orada bu adamla buluşacaksın. Buluşacaksın derken önce Esin'le konuşmak istiyor Şevkat. Tek tek gideceksiniz. Önce Esin'le mi buluşmak istiyormuş? Abi sen ne diyorsun? Esin'i kaçırırsa falan. Merak etme Şevkat. Kadınlara el uzatmaz. Geldiği yere araştırdım. Temiz bir çocuk. Aslında işinde gücünde bir mafya. Yani bir sıkıntı olmaz. Abi bu adamdan devlet memuruymuş gibi bahsediyorsun da adam bildiğin mafya. Ben buna güvenmiyorum, kusura bakma. Esin'i gönderemem. Ay Şevkat, kurtulmak için son çaremiz bu. Anla artık Şevkat. Başka şansımız yok. Denememiz lazım. Esin senin kafan mı güzel? Bu adamla aynı yere gideceksin. Tek başına. Ay ne olacak Şevkat, ne yapacak ya, Allah Allah. Bana saldırmayan mı kaldı? Onun da sapıklığına alışırız artık. Kızım ben onda değilim ki. Esin öldürmeye çalışır seni. Ay Şevkat böyle daha mı iyi? İkimizi birden mi öldürsün? Şevkat bunu denemek zorundayız, sen de biliyorsun. Ulan be, ben de bu adamı bir şey sanmıştım. Gerçi Selo'nun tanıdığı adamdan ne çıkar ki? Bana ne diyorsun lan ata ağızlı? Ben ne yaptım? Ulan her şey senin yüzünden oluyor Selo. Bu dizinin en büyük suçlusu sensin Selo. Günahkarı, Behlül'ü sensin. Behlül mü? Behlül senin ismin lan ata ağızlı. Sonuçta ata ağızlı olan sensin değil mi? Behlül sensin. Ulan Selo, beni oraya getirtme. Vallahi döverim seni. Neyse ne kardeşim. Ben eve gideyim de bir çay içeyim ya. Hüseyin abi çay kaldı mı? Olmaz olur mu Selami? İçeriden iste. Eyvallah Hüseyin abi. Şevkat, Esin kendinize dikkat edin ha. Aman diyeyim ölmeyin. Ulan şuna bak be. At ağızlı bana fırça kayıyor. Ben yaptım sanki bunları. Ben mi dedim sana Ludmila'yı öldür diye değil mi? At ağızlı. Evet sevgili çocuklarım. Şimdi gitmeye hazırsınız değil mi? Oğlum siz de gözünüzü dört açın tamam mı? Dimitri'nin geçmişini araştırdım ama yine de sonuçta bunlar güvenmiyor, anlarsınız ya. Bizim işlere pek bir güvenceleri yok. Aman diyeyim oğlum. İkisine de bir zarar gelmesin. Özellikle de şu mavili fıstığa. Ay Hüseyin ya, çok hınzırsın. Ay Hüseyin ya, çok hınzırsın mı? Esin sen ne diyorsun kız? Ay Şevkat adama yağ çekiyorum, sus ya. Ulan senin için ölümü göze alan benim. Bir kere bana böyle yağ çekmedin be, bir kere. Ya Şevkat senin için birini öldürdüm ben. Daha ne yapayım he? Ne bileyim Esin Hanım, ne bileyim yani. O kadar bölümdür beraberiz. Ben seni sapıklardan, tecavüzcülerden kurtarıyorum. Sen hiç bana bir gelip demiyorsun ki aşkım Şevkat, gel seni bir tur öpeyim. Kıskançsın Şevkat, biliyorsun değil mi bunu? Anladın değil mi beni oğlum? Sakın. Anladım Hüseyin baba. Merak etme. Şevkat ve Esin yengemiz bize emanet. Aferin oğlum. Size güveniyorum.
Şevkat, önce Esin gidecek. Anlaşıldı mı? Abi bence senin boğazda bir balgam var. Böyle yapsan çıkacak yani. Biliyorum, farkındayım. Ama böyle konuşunca mafya sesim seksi oluyor. Kadınlar beni seksi buluyor. Öyle değil mi? Mavi fıstık. <laughs> Ay Hüseyin ya. O nasıl karizmatik ses öyle? Esin, istiyorsan ben çıkayım hayatım. Siz özel konuşacaksınız galiba. Şevkat iki dakika kıskanma Şevkat. iki dakika. Dedem yaşında adam. Ee, ne demişler Esin? Her sakallıya dede demeyeceksin değil mi? Neyse. Hadi oğlum. Esin'i götürün. Emrim başım üstüne baba. Nasıl istersen. Yenge. Buyur yenge. Bu taraftan. Gel bizim yenge. Yani Hüseyin abi sana belli ki göz koymuş. Yakında bizim yenge. Oh yeah. Esin'e de sulanmayan kalmadı değil mi? Buyur yenge. Geç otur yenge. Buyur. Senin için kapı açıyorum yenge. Oğlum yengenin yerine niye oturuyorsun? Neyse yenge, gel yanıma. Hadi bakalım yenge. Seni buluşmaya götürme vakti. Aman diyeyim yenge, dikkat et tamam mı? Ay beyefendi lütfen yenge demezseniz sevinirim. Benim bir ismim var. Hani ben isimle hitap edilmeye alıştım. Esin derseniz sevinirim. Olur Esin yenge, nasıl istersen. Ay adam hala yenge diyor ya. Hayatım, Esin, Esin. Pekala Esin Esin yenge. Yok anan. Pekala yok anan yenge. Anan yenge garip oldu biraz. Allah'ım ya Rabbim. Bu delilere emanetim ya resmen. Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya. Artık Şevkat'le mutlu mesut yaşamak istiyorum. Hadi artık. Nerede kaldı mutlu bölümler? Mutlu kim yenge? Yeni manita mı? Ay ne diyorsun sen ya? Yola bak yola. Hadi hemen gitmemiz lazım. Emrin olur yenge. Ay yenge mi diyor, acı mı çekiyor anlamadım ki. Ve geldik yengeye. Burada buluşacağız işte. Yenge, biz çanaklarda olacağız tamam mı? Şayet senin çanağı çizmeye çalışırlarsa biz ineriz yengeye. Buyur yengeye. Bu kim ya? Bilim adamı. Bilim adamı ezmeye bayılırım yengeye. Sen de bayılır mısın yengeye? Ay manyaklar. Vallahi manyaklar. Ay bilim adamı geliyor ya. Dövecek bizi. Sakin ol yengeye. Nereye dövüyor? Gel lan buraya. Yürü git lan buradan. Sinir etme beni. Yengeye korktu senden. Allah'ım. Masa başında çalışan NASA başı elemanını kovdu resmen. Ay nasıl tehlikeli adam bunlar ya. Ay bir an önce kurtulsak şunlardan. Neyse yenge, biz şöyle güzel bir çanağa çıkarız. Gel gel Hamdi. Şöyle çıkalım. Yenge, biz çanaktayız. Ve ben buluşma yerine gelmek. Artık Esin bitmiş olmak. Acaba gelmiş olmak? Oo, Esin gelmek. Tepede iki tane adam olmak. Gelin oğlum gelin. Siz çıkmak. Oğlum siz gidip şu iki adamın yerine geçmek. Hadi bakayım. Esin, sonunda sen gelmiş olmak ha? Ay sen yalnız gelmemişsin ama. Aşağılık herif. Esin ben mafya olmak. Siz cidden mafyanın sözüne güvenmek. <laughs> Ay o nasıl bir gülüş ya? Gülemiyor bile. Ay beyler yardım edin. Sen demek beyler yardım edin. Hangi beyler demek? Ay sen beni salak mı sandın? Elbette ki ben de tek gelmedim. Tepede iki tane keskin nişancı var var ya, indirir seni. Tepede olmak keskin nişancı. Ha sen şu iki zibidi demek. Esin, izlemek. Sen onları bir şey sanmak. Buyur Esin. Ben senin için onların icabına bakmak. Oldu mu Esin? Senin için temizlemek. Şimdi başka nerede olmak? Ben görememek. Ay aşağılık herif. Aşağılık herif kazık attın abi bize. Aşağılık. Ama Hüseyin abi ayarlamıştı her şeyi. Hüseyin kim olmak? Ha sen ucuz mafya bozuntusunu demek. Ben onu kandırmak. Bizim törede böyle şeyler olmamak demek. Halbuki ben Rusya'dan gelmek. Bizde her türlü yol bulunmak. Biz mafya olmak. Kural falan tanımamak. Ay Şevkat haklıydı. Şevkat haklıydın sen. Evet Esin. Şevkat haklı olmak. Şevkat yine de zeki bir adam olmak. Neyse Esin. Sen arabaya geçmek. Hadi. Hadi Esin. Yürü. Ay adi köpek. Kandırdı bizi. Sen yürümeye devam etmek. Aferin. Oturmak. Sen akıllı bir kadın olmak. Güzel. Oğlum cesetleri temizlemek. Yerine siz geçmek. Dıbrışka kapışka. Ben geçmek ka. Aferin ka. Senin şiven nece olmak? Neyse ben anlamamak. Hadi sen geçmek. Kapış si signora. Ben geçmek. Signora? Signora kadın olmak. Ulan sen bana kadın demek. Namussuz herif. Sen bana signora demek ha. Ben senin canına okumak şimdi. Ya Hüseyin abi yanlış anlama ama. Hani abi kimse gelmedi. Neredeyse akşam olacak ya. Esin'in gelmesi gerekmiyor muydu? Gelmesi gerekiyordu Şevkat. Haklısın. Abi sakın. Yoksa Dimitri. Saçmalama Şevkat. Burası benim bölgem. Benim kurallarımdan kimse çıkamaz. Endişelenme. O cesaret edemez. Abi emin misin? Gümbürtüye gitmesin Esin. Endişelenme evlat. Bir şey olmamıştır. Hadi sen de git buluşmaya. Adam verecek misin abi? Elbette ki vereceğim. Aracın başında bekliyorlar Şevkat. Hadi. Eyvallah abi. Ulan ya. Esin'in başına bir şey geldiyse var ya. Kendimi hayatta affetmem oğlum. Esin, inşallah iyisindir hayatım. Selo nerede lan? Selo. Selo evde misin? Lan. Oğlum Selami içeri mi girdi lan? Bunlar da Türkçe biliyor mu bilmiyorum ki. Selo içeride misin? Selo seninle konuşuyorum. Lan neredesin oğlum? Ulan bahçede falan da yok. Nerede lan bu? Selo oğlum buralarda mısın? Selo seninle konuşuyorum lan. Ha burada.
Ne yapıyor lan bu? Yani Tatyanacığım, ben de Rus sayılırım biliyor musun? Bak mesela dıbrışka mıbrışka. Ben de biliyorum yani. Ya Tatyana, bir manitan falan var mı ya? Ay ben siz dil bilmiyor, ben anlamıyor, sen bana yürüyor o ya da böyle şöyle. Lan Selo, senin ben o bana mı yürüyorsun diyen dillerine yani. Ne var lan ata ağzı? Ne istiyorsun Şevkat? Hayırdır? Oğlum üç saat oldu. Esin hala gelmedi. Selo, ben de buluşmaya gidiyorum ha. beş dakika tut. beş dakika sonra polisleri ara, tamam mı? O ayıp ediyorsun Şevkat. O iş bende kardeşim. İstiyorsan ben de geleyim seninle. Harbi mi lan? Gel lan Selo. Adamsın. Ha, öyle mi diyorsun? Lan ben gelme dersin sanıyordum be. Şevkat çok işim var ya. Ulan Allah'ın döne. Hemen sattı beni. Ulan önüne gelen kadına yürür mü bir insan ya? Önüne gelen. Allah cezanı vermesin. beş dakika unutma. beş dakika sonra ara. Oğlum aman diyeyim ha. Çanakların orada buluşacağız. Polislere öyle de. Onlar bulur. Bir insan her kıza yürür mü arkadaş? Hani birazcık ar namus olur değil mi? Siz misiniz beyler? Bana eşlik edecek. Oğlum bunlar hurdacı gibi lan. Bunlar beni koruyamaz ki. Bunlar kendini koruyamıyordur ya. E bizi zubi. Vallahi korumalarım sizseniz sıkıntı büyük. Hani çünkü iş yok sizde. Neyse. İnşallah korumalık bir durum olmaz ya. Hadi bakalım. Çanaklara doğru gidelim. Esin hayatım ya. İnşallah tek parçasındır. Ulan Hüseyin. Ulan Hüseyin. Hadi bakalım sana güveniyoruz ama. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ve çanaklara geldik. Buradan sol. Ondan sonra hemen şurada. Yalnız NASA bayağı işsiz değil mi? Baksanıza. Çanak manak dikmişler oğlum. Hani altı üstü kablolu yayın <laughs> izleyeceksiniz. Şaka şaka. Amaçlarının ben de farkındayım. Neyse aha. Vallahi burada. Esin. Esin hayatım geldim. Esin'cim. İyi misin Esin? Esin. Esin hayatım. Neredesin Esin? Esin. Söz verdiğim gibi seni sağ salim teslim etmek. Sen korkmamak. Ben şununla bir konuşmak. Oo Şevkat. Sen hoş gelmiş olmak. Nasılsın? İyi misin olmak? Sen bizim dili gayet iyi konuşmak. Helal olsun sana. Sen ayıp etmek Şevkat. Ben tabii ki de konuşmak. Oo, koruma mı getirmek? Sen beni ne sanmak? Ben buraya korumasız gelmek. Pse, saçmalamak. Esin'i niye göndermemek? Esin'den ne istemek? Korkma Şevkat. Ben Esin'e hiçbir şey yapmamak. Sadece onunla konuşmak. Ondan sonra da ben ikna olmak. Ben Esin'i artık salmak. Nasıl lan? Harbi mi? Öylece mi? Elbette ki Şevkat. Esin masum olduğunu bana inandırmak. O yüzden ben onu bırakmak. Esin, gelmek. Ay çok şükür ya. Ay çok şükür. Ben de beni öldürecek sandıydım.
Halbuki öldürmeyecekmiş. Gayet iyi niyetli bir adammış ha. Ay Şevkat, Dimitri ile konuştum. Şevkat artık bizim gitmemize izin veriyor. Peşimizden gelmeyecekmiş. Esin sen ciddi misin? Bu bizi öldürmeyecek mi? Ay yok Şevkat ya, ne öldürmesi? Ay bizim iki adamı indirdi ama olsun Şevkat. E sen bizim iki adamı mı indirdin? Ama Hüseyin abi demişti ki. Siz hala Hüseyin abi demek. Siz akıllanmamak. Ulan namussuzlar. Ben Rus mafyası olmak. Hüseyin'den falan korkmamak. Lan, lan manyak. Lan öldürdü adamları. Oğlum manyak mısın sen? Ben size bir şey yapmamak. Ama bunlara uyuz olmak. Oğlum gözümüzün önünde öldürdün. Cinayet lan bu. Anam, Selo polise haber verecekti. Selo polise haber vermek. Şevkat, ben sizi affettiğim halde siz beni polise ötmek. Yo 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 dinle dinle. Dinle Dimitri, öyle olmadı. Ay Şevkat, polis nereden çıktı ya? Konuşmuştuk bunu Şevkat. Esin bu adamın sağı solu belli olmaz diye. Sen gitmek ve polise ötmek, öyle mi? Hayır hayır Dimitri, öyle değil. Oğlum siz gelmek. Ay Dimitri, Dimitri dur. Konuşmuştuk bunları. Dimitri bir şey yapma. Korkma Esin, korkma. Ben hiçbir şey yapmamak. Lan Dimitri sakın. Sen sakin olmak Şevkat. Bir şey yok tamam. Benim sinir geçmek. Şevkat, Esin'e sen şöyle güzelce bir sarılmak. Hadi. Sarılmak mı? Ne alaka lan? Şevkat, Esin iyi bir kız olmak. Sen bana onu sevdiğini kanıtlamak. Oğlum şimdi burada olur mu ya? Ay Şevkat, durumun ciddiyetinin farkında mısın? Adamın elinde silah var. Ne diyorsa yap. E, iyi o halde. Esin zaten ben de sana sarılmak istiyordum hayatım. Aynen Şevkat, sen sarılmak. Al bakalım. Uuu, ulan. Esin, Esin'i bıçakladı. Ulan aşağılık herif. Lan. Sen şimdi anlamak sevdiğini kaybetmek nasıl bir şey olmak. Bir de üstüne polise haber vermek ha. Şevkat, ben de seni adam sanmak. Neyse beyler, polis geliyor. Hadi biz gitmek. Sana kolay gelsin Şevkat. Biz gitmek. Üeh. Ne oluyor la orada? Ula Allah. Burada en sonki olay seksen dokuzda olmuştu. O da U F O kaçırılması. Ulan beyler ne oluyor? Şakalaşıyorsunuz herhal. Kodunda numara yapıyor değil mi? Ulan yoksa kaldırın ellerinizi. Sakın. Sakın kımıldamayın. Ü- üçünüz, üçünüz kımıldamayın dedim. Hatta dördünüz, hatta beşiniz. Kımıldamayın. Ne olur burada? Lanet olsun. Ben altı üstü arabaya binmek istemek. Lakin polisler rahat durmamak. Ulan sen kim olmak? Namussuzluk yapmak. Oğlum yürüyün gitmek. Şevkat'e bu acı yetmek. Ben intikamımı almış olmak. Hadi biz gitmek. Hayır, hayır ulan. Esin, Esin hayatım benimle kal. Aşağılık herifler. Hepiniz bittiniz lan. Hepinizden intikamımı alacağım. Ulan şerefsiz. Senden intikam almayacağım mı sanıyorsun? Adamlarını burada bıraktı. Bittiniz lan. Sizden intikam alacağım. Yav he he. Köpekler.
Kaçtılar. Esin. Esin hayatım dayan. Esin bak ambulans geliyor galiba. Dayan. Ş- Ş- Şevkat. Ben ölüyorum galiba Şevkat. Bu, bu, bu sefer kesin gibi. Ş- Şev- Şevkat bölümü kapat. Esin. Esin ölme. Ulan sadece sen mi ölürsen bacım? Ben de ölürüm. Şevkat bölümü kapat. Ben de ölmek istemirim. Şerif Bey dayanın. Esin, Şerif, Esin dayanın lan. Ulan kırk yılın başı bir dizide oynamak. Onda da iki dakika içinde vurulmak. Ben ne cenabet olmak. Hadi sen bölümü kapatmak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Esin maalesef ki arkadan bıçaklandı. Şevkat'in gözü önünde bıçak yedi. Şevkat yıkılmış durumda. Bakalım Esin ölecek mi? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi vites attırmayı unuttum dedi. Hadi lan. <laughs> Yok artık. Abi Honda Civic'e de mi yenildim? O nasıl oldu lan? Orada bir salaklama oldu, o yüzden yenildim galiba. Bir kere daha, bir kere, son bir kere. O kadar da değil lan, buna da yenilmem herhalde ya. Yok abi. Mümkün değil. Tabi lan, hadi. Hadi. Oğlum salaklamasa karakter vallahi burun farkı. Ben mi yendim o mu lan? Abi bence ben yendim. Hadi tekrar bir izleyelim. Çünkü ben şuraya takıldım biliyor musunuz? Normalde ben yendim. Gerçi buraya takılsam bile bitiş çizgisine vurmuş oluyorum değil mi? E yani mantık olarak.